Merhaba arkadaşlar, ben Shink, Minecraft oynuyoruz bölüm 7'ye hoş geldiniz. Bugün mağaralara bir iniş sergileyeceğim. Şurayı biraz büyüttüm ama şu an içinde bir hayvan yok. Yani yaratık yok, hayvandan kastım. Videonun 15 dakikalık uzunluğunu çözdüm. Yine de bir kronometreyi başlattım. Şurada slime var. Bunlardan sticky düşüyor. Bunlardan da sticky piston yapıyoruz. Yani bunun Türkçesi yapışkan piston. Bunlar şimdi yine bölünüyor küçük. Evet, sticky veriyor. Çok iyi bir şekilde. Spawner işe yaradı. Ya bir tane çıkmıştı onun içinden. Bir tane çıktı, onun içinden de zombi çıktı. Zombinin içinden havuç çıktı. Garip bir şekilde havuç ekilirse güzel olur. İşte şurada. Daha Türkçe de kullanıyorum, İngilizceye çeviremedim. Hemen tarlamın arkasına gidelim. Gloves şuraları değiştirdim. Buralara artık herhalde yine mi yanlış? Bakayım. Şunu koyduğumuzda yanlış olmaması gerek. Evet, doğru. Yanlış değil. Buradan şöyle geldim. Biraz da artık videolar bu şekilde oynanacak yani. Artık biraz daha ciddilik söz konusu olacak. 22 adet buğday, yani iyi buğday elde ettik. Havuç iyi olursa çok iyi olur. Yani havuçun ekilirse artık ondan ekerim, büyük bir seed yaparım. Habire eker eker onun seedlerini ekerim. Neydi bunun adı ki? Tohum da İngilizce seed herhalde. Şuradan bir tane bırakalım, oraya havucu ekeceğim. Ekilirse tam, ben de ilk defa survival'da havuç denk geliyor bana. Oh, evet, ekildi. Güzel. Şuradaki üstünden geçtik ama evet bu şey olmadı. Ama yandan geçtik. Ortadan geçseydik kötü şeyler olabilirdi. Bu yönde mağaralara iniş yapacağız. Şunları toplayayım. İleride bir mağara buldum. Biraz yani yakında ray yapacağımız için bayağı bir demir kastım gibi depoya koydum.
Burada değerli madenler işte. Burada bunlar var. Ha, evet, değerli madenlere koymuştum, unuttum. Burada bir stick redstone. 54 demir artı bir de şunu da koyalım. İyi bir şekilde bunu da elde ettik. Bir mağaralara giriş sergileyeceğim. Mağara, ops, şu kapıyı kapatamadım. Mağara şurada işte, oraya gittim, biraz gezdim. Onun arkasında bir tane daha var. Etimiz var. De sorun yok. Zaten şöyle mağaraları da bir ön izleme yapacağız. Şuradaki kömürü alalım. Maddi sıkıntı içerisindeyiz. Silve ile bir S2 veyahut da Wolf Team videosu çekecektik. Mikrofonu bozulmuş. Şuradan biraz tavuk keseyim. Acıkırsam aç karnına lövletirim. Lövletmek. Keşke taş atsaydım. Şurayı şöyle iyi bir şekilde örmeyi planlıyordum. Bir taş alayım. Video belki 6 dakika olmuştur. Yani biraz kronometremi geç başlattım. Şu an 4 gibi gözüküyor kronometremde. Belki orada 5-6 o civarlarda olabilir. Videolar ya kısa veyahut da uzun diyorsanız yorum atmanızı isterim. Zaten bunlar genelde ilk izlendiğinde şöyle ilk bir hafta 20 falan oluyor izlenme, yani iyi gibi. Yani fena değil bence. Bunlar değil. Evet, şunlar. Ya ben bunlar niye böyle yaptım ha? Evet. Bakalım, biraz daha bir şey almamız gerek diye düşünüyorum. Evet. Şuraya bir iskele gibi bir şey kurdum. Şu tarafta hemen. Şu tarafta bir fence var. <laughs> Evet. Buraya bunu kurdum. Şurada bir depo var. Bunun içine işte kayık koyacağız. Kayıkla işte açılacağız buralara doğru. Onu ilerleyen bölümlerde minecart yapınca onu da yapmayı düşünüyorum. Bir video paylaşmıştım bölüm 7 diye. Onda YouTube'un video yüklememesinden bahsetmiştim. Çözümünü buldum. Küçük bir araştırmadan sonra çözümü buldum.
Evet. Biraz içeriye dolaşma vaktim oldu ama o kadar derin değil. Küçük bir kısım sadece. Burayı çıkayım. Şurayı da şöyle bir kaplayayım. Ben de lag yapıyor biraz. Videoda bu olmuyor ama zorlanıyorum açıkçası. Şurayı biraz düzenleyeyim. Gayet iyi oldu. Şurayı bir kırayım. Al. Gördüm. Demirleri hemen toplayacağım. Buradan şuradan inmiştik. Lag'dan dolayı. Şöyle gideceğim. Oh, bir şey yok, güzel. Hemen şu demirleri alayım. Demir de biraz ray yapmam için lazım olacak ki demiri gerçekten çok sık kullanacağız. Videomuz azalıyor. Biraz mağaralardan bahsedeyim. Oo. Burada altın uyumuş bir zombi.
Bir şey vermedi. Üstündeki zırhı atar diye düşündüm ama. Mağaralar böyle kendinden oluşan değerli altınlarda. Of. Şöyle ışık. Ulan bir tane daha çıktı. Dur, oka karşı oka. Ops, biri arıyor arkadaşlar. Durdurun videoyu, tekrar devam ettireyim. Evet arkadaşlar. Tekrar devam ettiriyorum videoyu. O büyülü büyülü vs. Burada bir spawner var gibi ama. Aşağılara o inmeyeceğim. Biri iyi vurdu. Biri yine vurdu, zombi. Oo, gelin gelin. Ulan. Ulan var ya, o karşıda bir spawner var gibi. Oo, depresyon style. Gelin lan. Gelin lan. Mağaralarınız hep böyle maceralı geçecek. Of. Aga orada bir şey var gibi. Oraya bir atlayacağım. This is the fuck. Lan öl be. Lan nereye yapıyorum? Lan canım çok az, canım çok az. Canım çok az, kaç. Kaç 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 kaç. Yemek ye. Heh, çoğalıyor. Mağaralarınız hep böyle geçecek arkadaşlar. Of. Ölseydim var ya, iyi bir küfür hak ederdi. Neyse, bu bölüm bu kadar olsun. Mağaralara giriş yaptık. Bir dahaki bölümde görüşürüz diyeceğim. Ancak şöyle bir eve doğru gidelim. Abi şimdi karanlık olmuş. Gitmeyelim biz eve. Ve gitsek mi ki? Yok yok, gitmeyelim, burada kalalım. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.